Öğretmenim neden herkes burada değil?
Dur.
Çünkü herkes em, bugün aşı günü. O yüzden şuradaki yere gitmelisin şimdi. Sonra yine geleceksiniz. Matematik yapacağız.
Tamam. Ben gidiyorum oraya.
Hı. Evet gidebilirsin.
Tamam.
Bu aşı günü neden, neden üç kişi geldi? Hala anlamadım. Ben de. Aa bakın. E, e, neydi adı ya?
Hı.
Pamuk daha <laughs> yeni geldi. Aa bakayım. Merhaba Pamuk.
Merhaba.
Hmm. Sıradaki. İlerleyelim. Hay hay hay. Şey bir bakar mısın? Aşı acıyor mu? Yok hiç acımıyor. Tamam. Merhaba.
Merhabalar. İlk önce sizi tartmalıyım. Sonra aşı yaptıracağım size.
Tamam burası mı?
Evet bakalım. Hmm. Tamam. 25 kilo. İyi.
Tamam.
Gidiyoruz.
Evet. Tamam şimdi.
Gidiyoruz.
Tamam. Şimdi size şöyle yapayım. Ouch.
Ay.
Tamam. Em, şimdi birazcık acıyabilir.
Tamam.
Birazcık acıyabilir. O yüzden şöyle.
Ay. Ay çok azıcıkmış.
Evet. Hmm.
Acıdı mı? Hayır. Bir tanecik pıst oldu.
Hiç acımaz.
Evet. Sıradaki. Ay sıra bende.
Hmm.
Merhaba.
Merhabalar. İlk önce sizi tartmalıyım.
Tamam. Hmm, oturdum.
Em, yani iyi. 21 kilosunuz.
Ee, biraz daha mı yemek yemeliyim?
Bir tık daha.
Tamam.
Şuraya oturun.
Hop.
Yatabilirsiniz. Evet.
Ayakta duramıyorum burada.
Evet. Şöyle.
Ah.
Hazırdır.
Ah, ah, ah.
Kim o?
Sıradaki.
Gir. Hemen tartalım.
Tartı. Ih.
24 kilo. Oturun.
Hoppala.
Hop.
Ay hiç acımadı.
Evet. Sıradaki. Sıradaki.
Romeo marketten pazar almış.
Hı, Merhabalar. Sizi ilk önce tart.
Merhaba Romeo.
Bana öyle demeyin. Sizi tartacağım.
Tartma Romeo.
Şöyle olur. Tamam. 11 kilosunuz. Çıkın. Of. Pist. Hazır. Beni kızdırma.
Romeo marketten pazar almış.
Kızdırma.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Mutlu kalın.